Türkçe Spiker'den tüm PES severlere ve takipçilerimize kocaman bir merhaba. <laughs> Efendim, yanımda hunharca gülen <laughs> kişi sevgili yorumcumuz Ali Kerim Öner ve e, biliyorsunuz bir süredir nostalji videoları falan da yapıyordum ben. Ali Kerim hocama dedim ki sen de gel yanımda ol, güzel bir maç yapalım ve bunu da e, takipçilerimize, fanlarımıza sunalım. Ali Kerim hocamla şimdi e, yorumcumuz Ali Kerim'le beraber bir maç yapacağız ve bunu da e, sizlere sunacağız.
Evet.
Gösteri maçı diyorum. Bu arada Extreme on beşin yapım aşamasındaki hali şu anda var. E, spikerle ilgili de aynı şekilde spiker de yapım aşamasında, e, PES iki bin on beş ve Extreme on beşin onu da yapım aşamasında ve e, oyuncu isim seslendirmelerinin neredeyse çoğu tamamlandı. Biz daha önce bir maç yaptık Ali Kerim hocamla. <laughs> Pek bahsetmek istemiyorum ama e, belki <laughs> e, ben Juventus'u seçmiştim ama Juventus'un bütün ayarlarını, taktiksel ayarlarını bozduğum için e, iki sıfır falan mı bitti o maç, yenildim ben.
Rezalet, rezalet
O yüzden koymak istemedim ama belki belki bu videoda onun görüntülerini minikçe <laughs> koyabilirim.
falan derken direkt iki sıfır. <laughs>
E, gerçekten çok pis goller yedim. Evet, hatırlamak istemiyorum. Yeni başlangıç. Ben normalde Manchester City ile oynayan bir insanım ama e, Juventus'u da bo <laughs> bozduğum için Juventus'u e, şimdi Ali Kerim hocam Real Madridçi olduğu için normalde Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş falan alırsam biraz e, dengesizlik olacak.
Ali Kerim Hoca ile oynayınca genellikle hep değiştiririm. <laughs> Evet.
O yüzden ben Bayern Münih alayım.
Evet.
Değişiklik olsun. E, stadyumumuzu da Allianz Arena olsun. Top türümüz herhalde tamam, güzel. Forma öyle kalsın. Stadyum ayarlarımız tamam. O, genel ayarlarımız zaten tamamdı. Oyun planına giriyoruz şimdi. Ben hiç ellemiyorum. <laughs> Bozmak istemiyorum hiçbir şeye. <laughs> Dokunmak istemiyorum.
Ben de ellemiyorum zaten.
Ama bir dakika ya, şurada Ribery gözüme gözüme batıyor biliyor musun? Niye beni almıyorsun? Niye beni almıyorsun diye. Ribery. Ee, ama kimin yerine alacağım Ali Kerim?
Ribery alınmaz mı ya? Vallahi ki-, kimin yerini alırsan al.
Nasıl kimin yerine al? Robben'in yerine mi alayım?
Göz senin yerini al.
Hayır. Götze, ama Götze de abi yani kapak yıldızı ya. <laughs> Yani onu kapak koymuşlarsa o Götze de bir şeydir yani.
Hayda.
Götze ee,
Veya Lewandowski'nin yerini alabilirsin.
Ribery ha.
Evet.
Sen benim kötülüğümü düşünüyor olmayasın.
Ben yok düşünmüyorum.
<laughs> Ne bileyim. Peki ee, o zaman Lewandowski'nin yerine Ribery. Bilmiyorum nasıl bir... Peki hadi öyle olsun. Ellemiyoruz efendim. Direkt giriyoruz. Maç. Haydi bakalım bismillah.
Hadi bakalım.
Bir kenarda Türkçe spiker Hasan Mustan, diğer kenarda yorumcu Ali Kerim Öner. Münih'ten Allianz Arena'dan bir diğer deyişle
Ali Kerim Ege'nin Hasan Mustan diyor.
Maç başladı. Bayern Münih'e başarılar <laughs> diliyoruz. <laughs> Taraf tutan spiker. Yorumcu Real Madrid. Böyle bir şey olsa saçma olur değil mi? Yorumcu düşünsene, yorumcu Real Madrid'i tutuyor.
Oh, he's lost out there.
Kroos.
Spiker Bayern Münih'i tutuyor falan. Birbirleriyle atışıyorlar.
The opposition posing a few questions, but he's able to intercept. Slides it through.
Bu arada şu bilgiyi de vereyim.
Müller boşa kaçtı.
Ali Kerim hocam düz bir oyuncudur.
Ribery.
Of of of.
Just the wrong side of the post.
Ee, hareket falan bilmez.
That was more than a decent attempt.
Efendim gökkuşağı hareketiymiş, hokus pokusmuş, bilmem knuckleball'muş, hiç bilmez.
Perhaps it deserved better too.
Dümdüz oynar.
Well, that should set them on their way and get
Ee,
Ama
into a nice rhythm.
ben de
The early
amayı ekle.
ne kadar <laughs> ama,
signs are very encouraging now.
Ah.
ama yener yani.
Ha.
<laughs> Alır o maçları.
Ah.
Ben de ne kadar hareket var efendim hepsini yapayım falan derken vur oradan artık. Vur o ben ah be.
A decent try, but not good enough.
O yüzden ben de düz oynayacağım.
Oh, look, they've started with such intensity, but maybe they just need to add a little composure to their finishing.
Ha. Benim tarzım da şudur. İki gol atarsam şımarırım ben.
You know, it's the only thing that's missing so far.
<laughs> Hareket yapmaya başlarım.
Well played, that got them out of trouble.
Nereye gidiyorsun diye bir sorarlar adama.
Lahm.
Lahm.
Şimdi Müller.
Ya.
Bayern Munich have started this game in a, a high-octane fashion.
Hadi. Oo, oo, oo.
Look, it's testament to a very vigorous start that has clearly caught their opposition cold here.
Bayern Münih direkleri dövüyor adeta.
They just need a goal now to, to confirm their superiority.
Bu nasıl gol olmaz? Ahlar vahlar arasında kaçtı. Kaçtı, kaçtı. İlker Yasin'e bağladım ben.
<laughs>
E ama e
Now there's a chance to counter.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Benzema.
The flag stays down.
Benzema.
Benzema.
So here comes the corner.
Geliyor.
Nereye geliyor? Hadi Alonso, hadi Alonso.
Launches it high.
O Ribery mi o ya? En uçta nasıl Ribery var ya? Gelişine vur.
Get it away.
Kim o? Hiç bana gelmez ki zaten. Vur gelişine, yok mu kimse?
James.
Gareth Bale.
Nice ball through.
Offside? Offside? Offside do.
Benzema.
Offside do.
Palmed away. Surely he's in.
Hayır ya. Hayır, saçma sapan bir gol yemeyeyim ya. Lütfen. Bu ne ya?
Plenty of industry and endeavour from both sides, but not really enough chances.
Oo, geçmiş olsun. Aa, neresi offside ya? İzlemek istiyorum ya. Ayıptır, günahtır ya.
Has the flag up against him.
Ayıptır, günahtır. Ya aya...
Gerçekten çok ayıp.
Tamam, offside peki.
<laughs>
Yani yapay zeka maşallah ya. Santimi kaçırmıyor.
Şimdi Benzema.
Şimdi Benzema.
Schweinsteiger.
Trying to play it through.
Of of. Ya geçmiyor, geçmiyor.
Modric.
Geçmiyor günler. Hayır.
The ball played through the middle.
Hayır. Hayır.
Hadi be.
Oo! <laughs> Hayır. Vurdurmayın. Vur kır parçala.
Lovely ball through.
Hayır, hayır. Ya yiyeceğim ben bunu biliyorum.
Benzema.
Of Allah'ım.
Oh be.
Well, that was really close, but you get nothing for being close.
Kalecinin duaları kabul oluyor değerli izleyiciler. <laughs> Neuer.
<laughs>
He couldn't have hit that any better.
Neuer yani Neuer yemez.
Any other time it would have sneaked in.
Ay iğrençtir.
That will encourage another try, though.
<laughs> İğrenç bir espri yaptım. Neuer yemez.
He was close to adding to his Tally there.
Peki.
Well, there's no doubt that the whole team revolves
Hiçbir şey yapmadım.
Nasıl hiçbir şey
around him now. He
Hiçbir şey yok.
yapmadın
Tabii canım bak.
leads by example, and he's
ya?
Hakemden iyi mi bileceksin ya sen?
become the main pivot. Cracking player.
Çekil. Çekil!
Pass cut out.
Saçlarım şekil önümden <laughs> çekil.
Modric. James.
Robben.
Robben.
Robben'sin sen ya. Robben'sin sen ya. Alırsın o. Ronaldo'ysa sen Robben'sin. Al onu. Aferin adam ol.
It's a throw.
Marcelo.
Haydi oğlum.
The danger was there. He dealt with it well.
Ya pasa basıyorum artık ya.
Alırsın.
Ah, caught offside that time.
Bak. Ha tabii ki. Ha offside'miş ya, ben de faulü bana yaptın diyecek. Offside tabii ya. Bayern Münih. Kalbimiz, gönlümüz Bayern Münih'ten yana değerli izleyiciler. Yorumcumuz bu konuda ne düşünüyor bilemiyorum.
Müller.
Ne düşünüyorsunuz Ali Kerim Hocam?
Ribery.
Çok kötü yeneceğim.
Müller.
<laughs> Çok kötü yeneceğim diyor ya ben. <laughs>
<laughs>
Ancak rüyasında görür diyorum değerli izleyiciler. Yoksa ben pabuç bırakır mıyım?
Robben.
Bak vurdu gol oldu. Vurdu gol oldu. Allah be.
This goes for a throw-in.
Kime yaptın ortayı yahu?
Şimdi Ribery.
Aa. Ya ama ayıp artık ya.
Offside. Good call there by the referee's assistant.
Tabii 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 tabii.
Tamam neyse hadi tamam bas geç bas geç.
Tabii.
Vur kır parçala bu maçı kazan Bayern Münih. Gönlümüz kalbimiz senden yana. Almanya'ya bak oradan da oraya bağlıyormuş.
Not long remaining in this first half. Both teams missing chances.
Tüm gurbetçilerimize <laughs> selamlar. Bizi izleyen yurt dışındaki vatandaşlarımıza haydi haydi al onu ya, al onu ya.
Modric. Benzema. Ronaldo.
Ez onu, ez onu.
He's onside.
Allah'ıma bak çarpıp çarpıp dönüyor Ronaldo'ya. Sen kimle dövüşüyorsun?
Hayret bir şey ya.
Boateng o be.
Hayret bir şey.
Robben.
Cristiano Ronaldo'yu yakalıyor ya.
Müller.
Ya o top benim hakkım. Ha. O o o faul falan ver.
Ribery.
Aa Ribery sombrero yapamıyor mu?
Real Madrid have the ball, but they're not making much progress at the moment.
Tabii sen sombrero falan ne bilmediğin için. Of yalnız geçseydi var ya.
Some dangerous moments, but he was there to intervene.
Geçmiyor ya. Ara pası falan var, unutmak lazım. Bir daha deniyorum.
Through the middle it goes.
Oo gol. Gol.
He gets his shot away.
Oh şaka yapıyorsun. Yapma ya.
Ne olacaktı o?
Yapma şunu ya.
Gol mü olacaktı o?
Ne ne demek gol mü olacak diye.
Success.
Allah Allah.
Şuradan gol kaçar mı ya?
I think there's always that danger that the defence can Get exploited in
Hayret bir şey.
Adama bak.
that way. That must have served as a real wake-up call to them.
O ne ya?
We all know what he can do.
Well, he's certainly a player I'd be more than happy to watch. Tactically, he's almost impossible to stop.
Müller'den enfes bir hareket ama açtı ayağından topu Müller.
Bak bak bak.
Kroos.
Ronaldo. Ronaldo.
James.
Oo, Benzema.
He's free through the middle.
Koş.
They surges forward.
Badstuber koş. Badstuber vurdurtma ona.
Benzema.
Hadi be.
Ohohoho.
He's done very well there. That's a shame.
Güzel. Ortada kuyu var, yandan geç.
Well, he knew he needed a better angle to get a shot away, and I suppose at least he showed the best option, but just didn't come off.
Bas bas bas. Dakikalar kırk beşi gösteriyor bizim saatimize göre.
And he wasn't far off.
I think what we're looking at here is just a very special talent, someone who can decide the outcome of a match on his own.
Uzatma iki dakika. Ama saçmalama şu iki dakikada ya.
Ronaldo.
Şu iki dakikada bir saçmalama ya.
Ronaldo. Ronaldo.
Hayır ya.
Ve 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 geldi
Hayır ya. Hayır ya. Vallahi var ya, biliyorum yani.
It's so close to half-time
geldi geldi.
Yani saçma sapan bir gol artık ya.
too affords them that extra little
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Evet,
psychological edge. It's
Aha.
izliyoruz, izliyoruz.
one of your main men that's doing the damage.
Takım oyunu nasıl oynanır?
It just closed it together.
Yani ne takım oyunu nasıl oynanır ya?
Bu işler, bu işler nasıl becerilir? Oyuncu nasıl ayarlanır?
Şuna bak, nasıl offside değil o bir kere.
He'd love to play against defenders as charitable as that every week.
Evet, gördüğünüz gibi.
Şurada ayak koyuyorum ben, o top
Evet, evet,
Look, you can only
nasıl oradan giriyor?
evet, evet.
exploit the space if the pass is
Tamam bas ya, bas.
Kabiliyet, kabiliyet işi
Tamam
good enough,
onlar.
bas bas hadi.
and in that instance, it was instinctive and quick, and it did the damage.
Kabiliyet işi.
And Real Madrid in.
<laughs> Al.
And with that, the referee brings the first half to a close.
Bitirdiği yere bak. Gole gidiyorum diye. <laughs> Orta sahadan.
Not the most convincing of displays. They could certainly do much better than this.
Neyse, ilk yarı şans eseri bir gol yedik.
They'll want to keep things simple, build up their confidence, and not rush into mistakes.
Real Madrid.
Here we go with the second half.
Bu neden oluyor biliyor musun? Ben sürekli konuşuyorum ya.
Hı hı.
Konsantre olamıyorum. Tek sebebi o valla.
Evet, aynen öyle.
Sen konuşmuyorsun, tık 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 oynuyorsun tabi haliyle.
Tabii, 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 tabii.
Bu gidişe bir dur demenin vakti geldi.
Marcelo.
Bayern Münih. Haydi aslanlar.
Müller.
Ay of arkadaş yahu.
Haydi oğlum, koş, koş, koş. Hadi be.
Kroos.
I timed his run brilliantly, and I think he has every right to be a little annoyed with, with the passer then, and I think he's letting him know right <laughs> now about that.
Haydi oğlum. Haydi.
Just a little more behind it was needed.
Ribery.
Yaz onu.
Ya yapma ya.
Müller.
İşte budur. Gol, gol, gol. Bayern Münih. Bayern Münih'ten müthiş bir geri dönüş hikayesi.
That is simply unsavable.
Müller, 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 Müller.
Müthiş bir beleş gol hikayesi desek daha güzel olur.
Golün adı Müller değerli izleyiciler. Bayern Münih silkindi, <laughs> silkindi.
Evet. <laughs>
Kendini topladı, titredi ve attı golü.
They kick off with parity restored.
Daha nice goller inşallah.
Yeah, in a game like this, every chance is vital, but they're back on level terms.
Hadi be. Ya kimler acaba knuckleball yapabiliyor?
That was definitely goal-bound.
Tüh.
Bak şimdi bak. Bir gol attı hemen.
You'd really expect a
Nakıl bol filan.
Tabii ben daha bütün hareketlerimi sıralarım sana, dur.
player of his quality to score there.
Oh, he's just a nightmare for any defence.
Hoba.
His movement, his pace, his anticipation, it's on another level.
Gelişine gömçür. Hadi gol olsun. Hadi be. Ah.
It's so hard for any defence to contain that.
Güzel. Şımardım. Hak ediyorum. <laughs> Senin gibi beşten beleşten atmıyoruz Ali Kerim hocam golleri. Yani.
Evet evet tabi tabi aynen öyle. Aynen öyle. Gördük beşten beleşten.
Allah Allah. Hadi.
Müller. Schweinsteiger.
Kime attın ya?
And the through ball is intercepted.
Offside be. Kralı kralı.
And he's been given offside.
<laughs> Bile bile.
Şimdi Müller.
Aa, sağından atıp solundan geçiyor da.
Ronaldo.
Hayır ya, saçmalamayın. Çok güzel.
Ah, good interception, just what they needed.
Hadi be o geçerdi ya.
Played in accurately.
Of. Of. Kaleci ne yaparsın sen? Gelişini oradan gömçürecek bir delikanlı.
Goes for the volley.
Gol olsun lütfen.
From distance, it lacked accuracy.
O nereye vurdu ya?
What an effort that was. Done very well from that
Kim o ya? Alonso mu?
Sabri.
distance.
<laughs> Sabri. Sabri vursa atardı onu ya. Ne yapıyorsun sen?
Atardı değil mi?
Tabii canım ya.
Aynen öyle.
O böyle trivela vururdu falan, o gol olurdu bir şekilde ama Alonso bir Sabri olamadı yani. Baksana ya, Alonso bitmiş ya. Eto bitmiş var ya, Alonso bitmiş yani.
Through into space it goes. An important interception.
Ha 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 rakibe ver, ha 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 ha.
Things were starting to look dangerous.
O gol olacak ya bir şekilde.
Surely a goal.
Ha aferin adam ol.
Ağlaya ağlaya.
Atma atma. Ha. Kalecim bile fake yapıyor. Evet, geçmiş olsun.
Götze.
Of ama da bu nasıl bir direk?
Saved by the crossbar.
Kim koydu o direği oraya? D C'miz geliyor değerli izleyiciler. Yani gol olmayı hak eden bir şut ama ah ah o direkler yine hoplattı. Kale direkleri yine hoplattı yürekleri. <laughs> Öyle bir replik vardı benim eskiden. Ah o kale direkleri yine hoplattın yürekleri diye.